Poncikplay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen şeylere bakacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni eşyalar ve armor geldi. Sky'ın zırhı geldi arkadaşlar. Sky heykeli mobilyası ve admin heykeli geldi. Olympus'un savaş arabası ve altın şimşek geldi arkadaşlar. Hemen bunlara bakalım. Benim en çok merak ettiğim. Evet arkadaşlar, artık armor'ını deneyebiliriz. Alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu günlük şarkımızı da ben merak ediyorum ne çıkacak, deneyelim. Hadi. Üf. Evet arkadaşlar, şimdi armor'ı deneyelim. Ben çok merak ediyordum. Sky'da gördüğümde bence bana yakışır diye düşündüm. Çünkü arkadaşlar benim de bayağı benziyor işte arkadaşlar tarzım Sky'a şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi denedik. Şimdi bakalım. Saçımı boyamama gerek yok zaten. Evet arkadaşlar, armor'ımız gördüğünüz gibi gümüş renginden tasarlanmış. Kanatları var ve böyle arkadaşlar açık mavi desenleri de var. Küpelerine arkadaşlar küpeleri de eklemişler. Bayağı benzer dizayn. Ve burada aşağı doğru iniyor. Bence gerçekten de güzel bir tarz. Ve bakalım gücünü deneyelim. deneyelim. Gördüğünüz gibi ekstra daha fazla zıplıyor sanki. Aa, arkadaşlar böyle bir şeye dönüştük. Admin armor'una çok benziyor. Mavi bir ışık var. Oha. Böyle bir şey oldu ama arkadaşlar zıplamayı tıkladığınızda bildiğin dünyanın yarısına kadar uçabiliyoruz arkadaşlar. Ve burada yukarı çıkıp aşağı çıkabileceğinizi karar veriyorsunuz. Bence bu çok güzel. Yarışlarda hemen yenersiniz bununla. Şuna bakın. Admin armor'ından esinlenmiş daha çok arkadaşlar. Ama ben bunun dizaynını çok sevdim. Gördüğünüz gibi saçla geliyor yanında. At kuyruğu var bayağı uzun ama yanlarından da örgüler geliyor. Ben bunu boyamadım. Çünkü zaten benimle aynı saç rengi. Yani ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Armor'ı ben mini oyunlarda kullanırsanız hemen yeni, yenebilirsiniz onları. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, Sky heykeli mobilyası ve admin heykeli mobilyası gelmişti. Hemen bunlara bakalım. Gördüğünüz gibi Sky'ın bir tane e, mobilya hali var arkadaşlar. Heykeli var.
Evet arkadaşlar, admin heykeli mobilyası da bu gördüğünüz gibi böyle. Evet, şimdi bunları denemeden önce içerik üretici kodumuzu yazmayı unutmayın. Poncikplay, poncikplay değil. Çünkü e, I ile büyük I ile yapılıyor. Evet arkadaşlar, buraya yazarak bizi desteklemeyi unutmayın. Hiçbir şeyiniz gitmiyor. Bizi on beş gün boyunca desteklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden buradan yazmayı unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar yeni mobilyaları deneyelim. Evet, bu evin içine koyalım. Gördüğünüz gibi burada var iki tane. Evet arkadaşlar, Sky ve admini koyduk. Gördüğünüz gibi bizden daha büyükler burada. İkisi öyle el sallıyor. Aynı ben. <laughs> Evet arkadaşlar, siz bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Admin ve Sky'ı yapmışlar. Bence buraya Nimda da gelebilir. Çok güzel. Bunu evinizin girişine böyle koyabilirsiniz arkadaşlar, şu iki bölümüne. Bence giriş için yapılmış daha çok bu. Ya da evinizin dışına koyabilirsiniz. Ben çok sevdim. Bence yaratıcı bir fikir heykel yapmak. Özellikle admin adına falan. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ise gördüğünüz gibi yeni savaş arabası gelmiş. Bu arkadaşlar hayvan için hayvan var arkadaşlar. Şimşek Pegasus var önünde. Ve arkasına da biz biniyoruz sanırım. Çok merak ettim. Alalım. Ve bir de altın şimşek var. Onu da alalım şimdiden arkadaşlar. Bu iki eşyayı deneyelim. Arabalar bölümünde olmasını, olması lazım sanırım. Bakalım. Ve burada arkadaşlar. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yanlarında kanat dizaynı var. Altın, turkuaz ve beyaz rengi kullanılmış. Tekerlekleri de var. Bu şey arkadaşlar. Bu nasıl bizi taşıyacak bu hayvan? Şimşek Pegasus. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunu çok sevdim. Bütün paketle uyuşuyor arkadaşlar. Ve son olarak bir şey daha vardı. Tam ne olduğunu anlayamıyorum. Buradan göreceğiz arkadaşlar. Ve burada elimize tutuyoruz bir bulut arkadaşlar. Bakalım tıklayınca ne oluyor? Aa, bu şeye benziyor. Kitap var ya arkadaşlar, ona benziyor buna. Aa, bug oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, siz bu yeni eşyalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok sevdim. Özellikle bu armor'ı arkadaşlar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.